Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Bakın bu ne acaba? Vallahi videoya girer girmez baktım havada bir şey var. Bu ne dedim. Sonra geldim baktım. Sonrasında aklıma bir şey geldi. Neden buraya bir tane base yapmıyoruz? Havada bir tane base çok güzel olmaz mı? Gerçekten çok güzel olur ve bu videomuzda bunu yapacağız arkadaşlar. Buraya kocaman bir base yapacağız. Bakın ne kadar fazla blok harcamışım. Daha da bloğum var. O yüzden buraya bu base'i hazırlayabiliriz bence. Yukarıda kamp ateşi falan var. Bunlarla açlık sorunumuzu da giderebiliriz. Bence süper olur arkadaşlar. Buraya da böyle eşyalarımızı koyabiliriz veya saklanma yeri de yapabiliriz. Çok güzel olur arkadaşlar. Şuradaki base'imizi yapalım hemen. Daha evimizi düzeltmeden base yapıyoruz be. Çünkü yani bizim bir serimiz var ve biz de bu seride yerleşik hayata geçmeyi tercih ettik. Mecbur böyle şeyleri yapacağız. Şöyle. Kaç kilometre yukarıdayız onu da bilmiyorum. Ve şansımıza burada sandık var. Yani artıklarımızı artık buraya koyabiliriz belki. Ya da daha güzel şeyler yaparız. Bu base'i savunma base'i olarak ayarlayabiliriz diyeceğim de yapamayız. Uçan bir base yapacağız. Bakın uçuyor zaten. Evet, sıcak hava balonu base. Süper. Fikire bak be. Bu mod bayağı güzelmiş bu arada.
Basamak bloklarıyla daha fazla blokluk yer alabiliriz. Bu sayede base'imizi de bayağı fazla büyütebiliriz. Bu modda bu arada hava değişimi de var. Bakın aşağıya bakınca hava düzeliyor. Buraya bakınca hava böyle gün batımı çıkıyor. Bayağı güzel. Adamlar her şeyi eklemişler oyuna. Tamamdır. Burası artık base'imizin girişi abi. Ben gideyim de bir sabah yapayım burayı. Karakenar da bulayım. Bunu ne yapacaksam artık. Su var mı? Yaratıklardan kaçmaca. Ya patla lan. Hı. Arkadaşlar, ben bir sabah yapıp bunlardan kurtulup geliyorum. Sabahtan herkese merhabalar arkadaşlar. Erkenden kalkalım çünkü burada bayağı kesilecek ağaç ve bayağı fazla merdiven yapılacak yer var.
Ve bayağı fazla da çit yapmamız gerekecek. Arkadaşlar günaydın, herkese merhabalar. Erkenden kalktım. Evet, devam edebiliriz. O ne lan öyle? Şöyle atlayalım hemen aşağıya. Bir sürü kasılacak odun. Öldürülecek İskelet. Ay yayı düştü. Vallahi yayı düştü lan. Allah, ne oldu? Bir tane daha mı iskelet var? Bekle bir saniye lan, canımı fullleyeyim. Ne var lan burada? Yay nerede? Yay nerede lan? Yay nerede? Yay nerede oğlum? Yay düştü, yok oldu. Almışım. Yes be, artık yayım var. Yaşasın. Yok edilecek ormanlar, kesilecek ağaçlar, alınacak odunlar. Çok fazla vaktim var. 25 dakika boyunca bunu yapacağım ben. Gerçekten çok mu kötü olacak bu video benim için? Arkadaşlar <laughs> şahane şarkı Spotify'a bence gitmeli. İki tane ağacın birleşimi nasıl oluyor lan bu? Aa, bozay var.
Diyorum ki buraya bir tane çiftlik yapsam. Hadi ya. Hı hı. Hı hı. Hı. Tamamdır. Arkadaşlar ben bu merdiven döşemekte çok kötüyüm.
Of, harekete bak. Merdiven challenge. Bir dakika lan, merdiven challenge değil. Merdiven clutch. Merdiven daha bitmemiş, tamam. Arkadaşlar ben anladım ki bu çok uzun sürecek. O yüzden uyumadan. Acaba diyorum en üstte bir tane yatak mı koysam ya? Öyle de olabilir ama. Ya da asansör sistemi mi yapsam ama onun için su, ruh kumu, bir de biraz blok lazım. Oğlum var ya, bu mod da ilk defa işimize yaradı lan. Tövbe. Base yapacak şey kalmadı ama. Lan iki stack var zaten. Nasıl yetmedi? Bir dakika lan, ben nasıl uçabiliyorum bir de? Shift yaparak uçuyor. Bekle lan oğlum, ben merdivende nasıl shift basarak uçabiliyorum? Nasıl oluyor?
Madene gitmeden zırh elde ettik oğlum. Öldü. Az daha ölüyordum bu arada. Bir dakika lan, ben kendimi öldüreyim o zaman. Niye ölmedim ben? Benim de aklıma bu arada bir şey geldi. Bu evle base'i birbirine çok yaklaştırma fikri. Nasıl olur? Bence iyi olur ya. Base'le evi birazcık yaklaştıralım bence birbirine. Şu base'in merdivenlerini eve getireyim ben. Aynen aynen. Aynen aynen. Bence öyle yapalım arkadaşlar. Base'i bizim evde birleştirelim artık. İkinci bölümden bayağı fazla gelişme yaptık. Baltamız kırıldı. Ormanın bir bölümünü yok etmek. Sadece onu yapamadık. Yani onun dışında her şeyi yapabildik. Yukarıda base'in yerini hazırladık.
Sonraki bölümde hem base'i bitireceğiz arkadaşlar, hem de bizim o yer var ya, neydi lan onun adı? Neydi lan onun adı? Arkadaşlar hem base'i bitireceğiz hem de o maden yapacağız. Madene ineceğiz. İnşallah onları da tek bir bölümde bitiririz ya. Ya da sonraki bölümde base'i bitirip ondan sonraki gelecek bölümde madene inelim. Bence de öyle yapalım. Bayağı mantıklı. Sonraki bölüm bomba gibi bir bölüm olacak ve bayağı fazla gelişeceğimiz bölümlerden bir tanesi olacak. Mesela ilk bölümde bayağı geliştik. Değil mi? Sonraki bölümlerde madene inip elmas set olacağız. Şu anda böyle evimize falan odaklanıyoruz. Çünkü neden? Kendimizi korumak için. Minecraft'ta zaten böyle. İlk önce evini yap. Sonra madene in, kendini geliştir. Ve madene inmek için de kendini geliştirmen lazım. En baştan taş aletlere geçelim. Değil mi arkadaşlar? Yani Minecraft'ın kuralı bu. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu çalışma masasında neden makas var, neden çekiç var ve neden testere var? Bunlar oyunda yoklar.
Tamam gelsin, gelin. Oha. Nasıl oldu lan? Buraya da bir tane havuz yaparız. Çok güzel olur. Arkadaşlar sonraki bölüm için fikirler bitmiyor ya. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşünüyorum. Şu zırhı da giyelim hemen. Bir tane sandık yapmam lazım benim.
Çok güzel oldu. Harika oldu. Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.